Fransa ve İngiltere, özellikle Paris'te açmak istiyoruz. İngiltere'de de Londra'da açmak istiyoruz. Bununla da ilgili şu anda ön çalışmalar devam ediyor. Bu arada farklı noktalarda da olabilir. Ya kendimiz açacağız ya da oradaki sivil toplum örgütleriyle <coughs> işbirliği noktasını yapacağız. Ben hep altını çizerek, bakın hep altını çizerek söylüyorum. Gerçekten uluslararası uygulamalarını bizim iyi analiz etmemiz lazım. Çünkü dünyada mesela Paris'te işte La Défense bölgesinde e, büyük bir kentsel dönüşüm çalışması yapıldı ve devam ediyor. Bu çalışmada orada ticari alanlar, iş alanları oluşturuldu. Ama orada öyle bir kültürel bir entegrasyon yapıldı ki yani iş hayatıyla kültür hayatı birleşti ve büyük bir çekim alanı oluştu. Şimdi bu da çok önemli. Mesela bunun altyapı çalışmalarını yerinde incelemek istiyoruz. İşte mesela Londra'da örneğin işte o bölgelerdeki rıhtımlarda, limanlarda biraz önce de konuşmamda söylediğim gibi şimdi bazı yerlerde var, kent içlerindeki limanları bu dönüşümle ya kentin dışlarında müsait bir yerlere atarsınız. Çok kolay bir çalışma değil. Çünkü yılların getirdiği bir altyapı var orada. Yani bir network var. Ya da oradaki yenilenmeyi hem liman anlamında, hem yeşil anlamında, hem biraz önce söylediğim kültürel, e, sosyal e, bir takım aktivitelerle kentin içine katan entegrasyonlar haline getirirsiniz. Biliyorsunuz bu Almanya'da, Hamburg'da da başladı. Orada bir kentsel dönüşüm çalışmasında eskimiş, e, harap olmuş kentin çöküntü alanları, inanılmaz kanallar, inanılmaz yeşillendirme, inanılmaz çevre faaliyetleri, inanılmaz işte yine söylediğim gibi özellikle ofis çalışmaları, kültürel çalışmalarıyla hakikaten e, çok bir değerli bölgeler haline e, getirildi. Bakın aslında şunu konuşurken şu aklıma gelebilir. Biraz önce söylediğim gibi şimdi siz e, bir özel sektör yatırımcısı girme, bir yere girmek için kar bekler değil mi? Bunun bir yöntemi emsaldir değil mi? Ama emsali veremeyeceğiniz alanlar olabilir. O zaman değer arttıralım. İşte çekim alanları oluşturalım. Bu değer artışıyla öyle bölgeler, öyle çekim alanları oluşturun ki müteahhit oraya girdiği zaman onun için metrekare önemli olmasın. Emsalsiz. Oradaki bir ticari alan çok ciddi bir çekim alanı olsun. O onun için yeterli olsun. En azından orada olmak e, zorunda olsun. İşte biraz önceki noktaya geleceğim. İşte evet biz bunun en iyisini Türkiye'de yap- yapabiliriz. Ama uluslararası noktada tecrübelerden lütfen faydalanalım. İspanya örneği var. İspanya'da sıkıntılı noktalar var kentsel dönüşümde. Yani bazı bölgelerde öyle bir kentsel dönüşüme girilmiş, öyle bir yoğunluk verilmiş ki alt üst olmuş.
Değer yerlerde. Tamam, yani işte beş kat on beş kat olmuş. Ama boş binalar, konuştuğumuz gibi bakın bu da ölü kentler oluşturmuş. Şimdi biraz önce konuştuk, değerlendirdik. Ne dedik? Şimdi dört milyon yapı stoğu var. iki milyon yıkılacak. Yeni binalar yapılacak. E bu kadar arz ne olacak? Bu arzın önemli bir kısmını Türkiye'nin iç dinamikleri karşılayabilir. Nasıl karşılayabilir? Şimdi karşılayamayan kısmı da konuşacağız. Şöyle karşılayabilir. Evet, klasik genç nüfus var. Genç nüfusun talebi artıyor bir. İki, Türkiye'de gelir seviyesi artıyor. İnsanlar zenginleştikçe daha nitelikli konutlarda oturmak istiyor. Eski yapılardan kurtulmak istiyor. Sosyal donatı alanların daha iyi alanlarda olmasını istiyor. Bu bir tarafını kapsar. Üçüncü nokta, kentsel dönüşümle beraber kent içlerine dönüş var. Çeperlerdeki projeler, Allah yardımcıları olsun. Öyle diyorum. Kolay değil. Çok inanılmaz stoklarla beraber duruyorlar orada. Kentsel dönüşüm olmasaydı belki bir çekim alanı olabilirdi. Ha, oraya da aslında şöyle bir şeyler oluyor. Tabii ulaşım hatlarının oraya gitmesiyle onların da bir takım önü açılıyor ama mesela biz kuruluş olarak çeperlerde yokuz ve olmayacağız. Şu noktaya geliyorum. Kent içlerinde e, ki projelere bir e, akım var. Bu da bir kısmını karşılar. Ama yine olmaz. Diğer kısmı da değer artışıdır. İşte bu çekim alanlarıdır. Mesela kentsel dönüşümün bir boyutu da beyin göçüdür. Ne alaka? Çok alaka aslında. Yani siz bu beyin göçünü sağlamanız için Türkiye'de bir takım çekim ve teşvik alanları oluşturmanız lazım. Sektörel alanlar oluşturmanız lazım. Bu sektörel ve çekim alanları oluşturduğunuz andan itibaren de bu beyin göçünü bu kentsel dönüşüm sayesinde dünyadan getirmeniz gerekir. Bu sadece tabii çekim alanlarındaki binalarla ilgili değil. Tabii bunun e, vergisel, hukuksal e, birçok yapısı da var. Bu alanları da oluşturmak lazım. Şimdi ben konuşmalarımı metrekare ve emsalin çok dışında biraz genişleterek konuşuyorum. Şu sebepten konuşuyorum. Onun detayına ineriz. İşte yani niye bu yerel yönetim şey e, derneğimiz? Niye kentsel dönüşüm? Niye şehircilik? Niye uluslararası alan? Niye platform? Yani bu çok boyutuyla tartışması gerekir. Evet, bakanlık elinden geleni yapıyor. Belediyeler elinden geleni yapıyor. Ama bu yaparken bir takım riskleri minimize etmemiz, onlara yeni boyutlar açmamız, kente sahip çıkmamız, kentsel dönüşüme sahip çıkmamız lazım. Sahip çıkmak için de herkes üzerine düşen görevi yapması gerekiyor. Biz bunun bir tarafından tuttuk. Başkaları başka yerden tutsun.
Peki bu on beş dönüm sınırı var dediniz riskli alan ilan edilmesi için.
Evet.
Şimdi siz anladığım kadarıyla bölgeye çalışacaksınız. Orası riskli ilan edilsin diye bakanlıkla görüşeceksiniz. Ora, evet.
Başvuracağız.
Buna açık mı bakanlık? Çünkü hani her yer riskli alan ilan edilmiyor. Yani bunun koşulları nedir?
Doğru.
Ee, yapılabilir bir şey mi bu?
Bakın koş tabii yapılabilir bir şey ve yapılıyor da. Şundan dolayı Şimdi bakanlığın şöyle bir durumu var. İşte zaten e, burada yasa ve yönetmelikler çıkarken biraz uzatmış olacağım ama hemen özetleyeyim. Üç tane sac ayını koydu. Riskli alan, riskli yapı ve rezerv. Riskli alanda da dedi ki bu Bakanlar Kurulu'na sunulacak bir mevzu olduğu için sen bana üç beş dönüm getirmeyeceksin. on beş dönüm ve üstünü getireceksin. Çünkü bu bir Bakanlar Kurulu kararıdır. İkinci sebep şudur. Ben riskli alan ilan etmem için sosyal donatı alanlarının ona göre ayarlamam, daha çok yeşil alan ortaya koymam, sosyal alanları daha aktif hale getirmem gerekir dedi. Şimdi bakanlık bu konuda açık. Tabii bu yetki bakanlıkta ve e, Bakanlar Kurulu'nda. Onların takdiridir. Ama genel yasa kapsamında baktığımız zaman eğer bir alan riskliyse, zemini riskliyse, üzerindeki yapılar riskli yapıysa, bu raporlarla tespit edilmiş ise bakanlık kendi planlama doğrultusunda bunları riskli alan e, e, olarak e, ilan etme hakkına sahip. Biraz önce de söylediğim gibi şu anda üç bin yüz elli hektar Türkiye'de yapılmış. sekiz yüz seksen hektar yapılmış ve bunun içinde şöyle bir sınır da yok. Bakanlık takdirinde olmak ve Bakanlar Kurulu'nda takdirinde olmak şartıyla İstanbul'un her yerinde yapabilirsiniz.
Peki Hüseyin Bey, siz çalıştınız on beş dönüm arazi üzerinde.
Evet.
Bakanlık yani bu hazırlık süreci de öyle kolay bir süreç değil. Yani vatandaş sahada çalışıyorsunuz uzun süre, belki anlaşmalar yapıyorsunuz ve
Doğru. Doğru. Çok zorlu bir süreç.
Tespitler.
Ya sabır demek, evet.
bakanlığa gittiniz. Bakanlığa müracaat ettiniz buranın ısrar ilan edilmesi için. Etmediler. Bu riski nasıl göze alıyorsunuz? Ya da özel sektör niye bu riski göze alıyor?
Bakın şöyle, özel sektörün şuraya kadar riski var. Bizim riskimiz ne? Ofis kurduk. Ekiplerimizi kurduk. Ve oradaki kat malikleriyle anlaşma yapıyorsunuz. Bu anlaşmadan sonra dosyaları hazırlıyorsunuz. Bakanlığa başvuruyorsunuz. O noktaya kadar bir şey yapmıyorsunuz zaten. Yıkım da yapmıyorsunuz. O yazıyı aldıktan sonra tabii maliyet, ama bakın ben bir şey söyleyeyim.
Bu da bir maliyet ama yani zaman.
Yani müteahhit firmalar, gayrimenkul firmalarının bir kısmı bu işe girmiyorlar. Olabilir. Yani o onların e, takdiridir. Kendilerine göre zaman anlamında sıkıntı görüyorlar. Risk anlamında sıkıntı görüyorlar ve maliyetli görüyorlar. Bizim gibi kuruluşlar da İstanbul'da yatırım yapacaksa kent işlerinde yapması gerektiğini inanarak ve yaptığı projenin kamuoyunda ve ses getirecek iddiada proje olabilmesi için kent işlerinde olması gerektiğini inandığımız için bu riskleri ve bu masrafları göze alıyoruz. Belki bizim gibi kuruluşların bir kendine göre bir avantajı da şu: biz bir şirketler grubuyuz. Bizim kazancımız sadece konut satmakla alakalı değil.
Biz zaten e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile iki binli yıllardan beri çalışan, atık sektöründe olan, tesisleri olan bir kuruluşuz. Madencilik yatırımlarımız var. Uluslararası bu işin e, ihracat, ithalat kuruluşlarımız var. Ve grup olarak dikkatli, sağlam adımlarla büyüyen bir kuruluşuz. Bu anlamda da biz inandığımız kent işlerindeki e, gayrimenkul geliştirme projelerine kaynak aktarabiliyoruz ve sabrımız var. Şöyle bir sabrımız var. Gerçekten sabır meselesi. Yani eğer şöyle bir şeyse ben burada bir konut projesi var. Sat yap, bunu al, onu sat yap. Yapmam lazım, devam etmem lazım diyorsan işin zor.
Şimdi bir şey daha öğrenmek istiyorum. Şimdi özel sektörün bu sürece katılması için e, elini taşın altına koyması lazım dediniz.
Buyurun.
Belediyeler çok önemli diye anlattınız.
Kesin evet.
Şimdi model olarak belediyelerin kat sahipleri, hak sahipleri anlaştığı, risk gelmiş bölgeler var. Burada özel sektör yüklenici olarak mı bu işe giriyor? Yoksa yatırımcı olarak mı giriyor?
Yükle... Şöyle söyleyeyim. Yatırımcı olarak girebiliyorsunuz. Yani şöyle yatırımcı girebiliyorsunuz. Eğer onun finansı sağlanacaksa yüklenici olarak da girebilirsiniz. Ama sonuç itibariyle yerel yönetim ne yapıyor? Ben burayla anlaştım. Yıktım. Vereceğim e, konut sayıları budur. Bunun önemli bir kısmında işte kiraları biliyorsun devletten karşı, karşılanıyor. Sen burada teklifini yapabilirsin. Bu, bu
Var mı şu anda böyle olgunlaşmış sizin için söylüyorum. Yani mesela Esenler, G O P, bu bölgelerde bu tarzda mı?
çalışma yapıyorlar. Mesela işte Bursa Yıldırım.
Somut başlamış olan var mı şu anda?
İşte şu anda altyapı çalışmaları.
Yapımına ilişkin, yapımına ilişkin.
Hayır, o noktada bilgim yok.
İhalesi yapılmış.
Yani verilmiş cevaplar hızlanmış o anlamda bir bilgim yok. Ama şu bilgim var. Yerel yönetimler bununla ilgili çalışmalara başladılar. Yani müteahhit seçimi ya da ihale süreçlerinin hazırlığı noktasında ki bize de zaman zaman bilgiler geliyor. Yani işte şurada şöyle çalışma var, burada böyle çalışma var diye. Biz de bunları takip ediyoruz. Ama önemli. İnanın önemli. Yani çünkü bu altı buçuk milyon konutu dediğimiz süre içinde yapmak için evet bu tip yöntemler ihtiyacımız var. Bizim gibi kendi alanlarını oluşturacak yöntemlere ihtiyaç var. TOKİ'ye ihtiyaç var. Herkese ihtiyaç var. Belli bir sistem.
Şu anda Türkiye'de uygulanan bir belediyelerin e, hazırlık çalışmaları yaptıkları projeler var. Bir sizin gibi sahada çalışıp e, araziyi çözüp sonra bakanlığa sundukları başka bir model var mı uygulanan?
Tabii bakın, bakın bir, yetkilendirilmiş kuruluş TOKİ yapabilir bu işi. Çalışma yapıyor. İki, e, yerel yönetimler, belediyeler riskli alanları seçmek ve bu uygulama yapmak konusunda çalışmalar yapıyor. Üç, bizim gibi gayrimenkul geliştirme şirketleri yapıyor. Dört, kat malikleri kendileri yapıyor. Yani kat malikleri de kendileri biliyorsunuz Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın anlaşmalı e, bankalarıyla ilgili bir takım teşvikler var. O teşvikleri kullanıp kendi konutlarını e, açıkçası yapabilirler. Onu da söyleyeyim.
Hangi bölgeler?
İşte biraz önce söylediğim gibi yani bizim şu anda çalışmalarımız yoğun devam ediyor. Şimdi özellikle Kartal'dan başlayan bir çalışmamız var. Ee, şimdi şöyle bir durum var yalnız. Bir yıllık süre. Bu bir yıllık süre içinde e, biz bu çalışmaları sağlıklı yürütebilmek için bazı sürelerde zaman kaybediyoruz. Neden? Çünkü yani kat malikleri ikna etmek biraz süreçtir. Plan tadilatları biraz süreçtir. Sözleşmeleri tartışmak bir süreçtir. Ama biz Kartal'dan bu işe start veriyoruz ama şöyle bir durum var. Bu dönemde biraz önce size bazı veriler verdim. İşte iki bin on ikide bir yapı İstanbul'da e, tapuya şerh edilirken işte bugün bu sayı iki bin üç yüz kırklara kadar çıkmış. Bilinç arttıkça bizim gibi kuruluşlara talepler gelmeye başladı, çoğaldı. Ve bir anda biz ikinci, üçüncü projemize bir anda başlayabiliriz. Ama belli bir sayıda kalacağız. Çünkü kapasitemiz oranında çalışacağız. Şundan dolayı artık şu bizi mutlu etmeye başladı. Yani tamamen başlamadı ama bir teklif geliyor bize mesela bir siteden. Ee, yönetimini kurmuş. Avukatını ayarlamış. Mimarını ayarlamış. Taslak sözleşmesini hazırlamış. Altyapısını kurmuş. Gel bu işe gir diyor ihale olarak. Ne mutlu bize. Ama biz iki bin on ikide başladığımız zaman yani e, on, onlar az biliyor. E biz yeni öğreniyoruz. Yönetmelik değişiyor. Sen ne vereceksin, ben ne alacağım, ben ne bileyim, ben tarzı. Şimdi onlar çok zaman kaybettirdi. Ama inanın iki bin on dört bizim gibi kuruluşlar için hakikaten özel sektörün başladığı yıl olacaktır. Erkanlı'nın da burada hedefi kentsel dönüşüm markası olmaktır. Gayrimenkul geliştirmekte. O yüzden masraf yapıyoruz. O yüzden sabırla bekliyoruz. O yüzden mücadelenin içine girmiş durumdayız.